Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün e, Kadir Gecesi, Gecesi Ramazan'ı biliyorsunuz. Herkese kutlu olsun e, dilerim. Allah dualarımızı kabul eylesin. Amin inşallah. Evet, yirmi Nisan e, iki bin yirmi üç Koç burcunda bir güneş tutulması meydana gelecek. Gizli kapaklı neler varsa ortaya dökülecek. Sabah saatlerinde yedi on iki gibi yirmi dokuz derecelerde Koç burcunda güneş tutulması meydana gele-, gelecek arkadaşlar. Saatini de söylemiş olalım. Etkili ve zorlu bir doğaya sahip. Çünkü yirmi dokuz derecelerde meydana geleceği için bu zorlayıcı bir derece olduğundan kaynaklı zorlayıcı diyorum arkadaşlar. <clears throat> Tutulma anında da Jüpiter etkin. Jüpiter de bireysel e, kararların önemine e, e, bir vurgu yapabilir. E, normalde işte kararlarında e, pasif kalanlar, harekete geçemeyen e, kişilere e, zor, e, zorlayıcı enerjiler verebilir. E, bu durumda, e, bu tutulmada enerjileri doğru kullanan, e, ondan sonra kararlarında e, sabit olan, aklını kullanabilen, e, konsantrasyonunu kendini motive edebilen, e, ilerleyen insanlar için de e, güzel enerjiler verecek. E, arkadaşlar. Diğer taraftan biliyorsunuz Jüpiter e, din konuları, din adamlarını, e, ondan sonra e, din adamlarının hukuk konularını, e, bunları da e, irdeler, e, ahlak konularını irdeler. E, din konularda yani bazı insanların işte özel hayatlarına karışmama gibi misyon da el, e, edinmek gerekiyor. E, bunlara da vurgu olacaktır. <clears throat> Kişilerin bireysel hakları e, önemli e, olacak. E, bu konularla ilgili e, doğru adımlar e, atan insanlara da e, önemli e, konumlar, faydalar sağlayabilir. Plüto aynı zamanda Kova ile de birleşince bu dönemlerin e, oldukça e, bireysel olarak, toplumsal olarak da e, sabrı az olacak. Diğer taraftan ateş elementinin de yoğunluğundan, e, yüksekliğinden kaynaklı e, insanlar tahammülsüz, her an patlayabilen, e, bilecek bir volkan gibi e, tavırlar da sergileyebilir. E, aynı zamanda e, başkalarının hayatlarına, inançlarına, e, kişisel e, yaşam tarzlarına e, e, tolerans göstermemiz de gerekiyor. Eğer göstermezsek bu anlamda da e, önemli sınavlara tabi olabiliriz. Özellikle e, tutulmada öfke, gerilim, işte e, dediğim gibi bastırılan ener-, e, öfkeler, enerjiler, dürtüler, e, volkan patlaması gibi birden açığa çıkabilir. Herkes e, sakladığı sırları ortaya dökebilir. Yani toplumsal öfke patlaması da yaşanabilir. E, çünkü en, koç enerjisinin yüksekliğine e, baz alırsak e, tepkisel e, konular e, çok gündeme gelecek gibi gözüküyor. Diğer taraftan e, işte halk protestoları, özellikle işte Rusya, Çin, A B D, İran, e, biliyorsunuz İran'da bayağıdır e, e, halk isyanları meydana geliyordu. Bunlar devam edecek. Diğer taraftan işte Rusya, A B D, Çin, Ukrayna, Rusya biliyorsunuz hala savaştalar. E, Almanya, Fransa, e, buralarda e, insanların öfkeleri volkanik patlamalar gibi meydana gelebilir. E, daha çok, daha fazla. E, biliyorsunuz daha önceki dolunayda da Kraliyet Yıldızı Fomalhaut Satürn yolculuğuna devam ediyordu. Şimdi bunda da aynı şekilde e, devam ediyor. E, burada biliyorsunuz işte hak yiyen, adaletsiz davranan, ondan sonra işte dini konularda insanları manipüle eden, sapkınlık içinde olanlar, insanları sömürenler, hak yiyenler, bunlar için zor enerjiler var. Ee, diğer taraftan e, insanlar artık kendi yollarını çizmek gayretinde olacaklar. Ee, yeni bir döneme başlanacak bu tutulmayla beraber. Çünkü artık insanlar zorlandı. Yeteri kadar e, e, kısıtlandı, zorlandı. E, insanlar artık kendi yollarını çizmek için harekete geçecekler. Bu tutulmayla itibaren artık yeni bir dönem başlıyor diyebiliriz. E, tutulma on ikinci evde yoğunluk olduğundan dolayı e, az önce de dediğim gibi gizli kapaklı.
Evet, gizli kapaklı e, tüm e, ne varsa ortaya dökülecek arkadaşlar. E, insanlar e, dediğim gibi zorlandılar. Artık e, yeni çareler arayışına girecekler. Kendi inandığımız yolda e, Bu tutulma itibariyle yeni bir dönemin başlangıcı e, başlıyor da diyebiliriz. E, ayrıca e, tutulma on ikinci evde olduğundan dolayı e, gizli arkamızdan dönen e, bireysel ya da toplumsal e, konular e, ortaya dökülecek dediğimiz gibi. E, arkadaşlar, e, bastırılmış duygularımız da e, artık dışarı çıkabilir. E, sakladığımız e, gizli saklı tüm konular ortaya dökülebilir. Diğer taraftan güneş tutulmasının e, Sabian sembolü de var. E, yani ruhsal e, artık e, bariyerlerimizin kalkması, e, duygularımızın ve gizli her şeyin artık dışa kanalize etme eğiliminde olabiliriz. E, bazı içsel kısıtlamalarımız bizi e, tereddüte sokabilir, potansiyelimizi e, gösteremeyebiliriz. E, ama zorlu süreç içindeysek eğer kendi kendimizi e, zora sokmak yerine e, sosyal çevremizle e, irtibata geçerek sorunlarımızı daha kolay çözebiliriz diye düşünüyorum. E, kendi gücümüzle eğer kaldıramıyorsak e, kendimize koyduğumuz duvarları e, sosyal çevremizdeki e, yakın insanlarla yardımlaşarak bunları da çözebiliriz diye e, söyleyebilirim arkadaşlar. E, burada e, aynı zamanda e, Şiron da var. E, Şiron <clears throat> şifalanma <clears throat> anlamında. E, Jüpiter'le de yakın olduğundan dolayı <clears throat> yeni şifalanma yöntemleri de bulabiliriz. E, burada e, Uranüs Boğa'da e, zaten e, etkili. Diğer taraftan e, Venüs İkizler'de. E, yalnız burada doksanlık e, açısı var. E, işte bu demin anlattım, arkadan dönen gizli dolapların e, konuşulması, dedikodu, e, aldatılma gibi konularla ilgili de e, duyumlar alınabilir. O nedenle e, dikkat etmekte fayda var. Ülkemizle alakalı e, İşte patlamalar, yangınlar e, e, ortaya çıkabilir. E, medyada duyabiliriz ya da Allah korusun işte bunlara dikkat etmeliyiz. E, arkadaşlar bu e, konular önemli <clears throat> ülkemiz açısından. E, terörist saldırıları olabilir. Çünkü ateş elementinin yüksekliğinden dolayı e, Mars Yengeç'te aynı zamanda e, ülkemizle ilgili bazı e, saldırıların, e, ayaklanmaların da olabileceğini söyle, söylemekte fayda var. Bu konulara dikkat edilmeli diye düşünüyorum. Yine mi bitti? Yok, bitmemiş. Aa, evet. Başka ne? Uranüs e, Boğa'da, bu da biliyorsunuz depremlerle alakalı. Bu aynı zamanda deprem derken e, belki de siyasi bir deprem olabilir. Sanatçılarla ilgili bazı e, gizemli bilgiler ortaya çıkabilir. E, Mars'ın yengeçte olması ülkemizi ilgilendiren e, bazı konular. E, bu da işte Koç burcuyla e, ateş elementinden kaynaklı askeri hareketlenmeler de olabilir yani. E, halkın e, burada rolü olabilir. Ondan sonra e, liderlerle ilgili e, suikast girişimleri olabilir. Ondan sonra ülkemizde e, yani önemli bir e, saldırı şeklinde e, olabilir bu. E, Mars'ın yengeçte olması e, burada e, ülkemizde e, kadınlarla alakalı da e, dikkat çekiyor. E, ülkemize dışarıdan bir saldırı olması da söz konusu. E, ondan sonra işte ünlü insanlarla, ünlü insanların e, bazı entrikalı e, girişimlerin ortaya döküleceği, yani bu siyasetten ünlü olabilir, e, sanat camiasından ünlü kişiler olabilir. Bunların e, bazı işte arkadan dönen, döndürdüğü dolaplar e, bir gün gelir seni tırmalar. <laughs> Bu dolapların e, dönen entrikaların ortaya çıkışını da söyleyebiliriz. Diğer taraftan insanların, yani ülkemizdeki insanların şifalanması da söz konusu. Bu şifa e, yöntemlerine e, daha çok eğilebilir insanlar. E, dini konularda Dua gibi, e, meditasyon gibi konularda daha kendilerini e, adapte ederek e, inançlarını da e, yenileyebilir, tazeleyebilir. Bu konularla ilgili şifalanabilir insanlar. E, yani bu güneş tutulması hem siyasi olarak hem e, halkın hareketlenmeleri, işte yürüyüşler, protestolar, ülkemizde de olabilir arkadaşlar bunlar. E, ondan sonra e, halkın uyanışı gibi nitelendirilebilir e, bu e, veriler. E, yeni bir e, gündem meydana getirebilir. Evet arkadaşlar, bu T karemiz de var burada. E, sekizinci ev, e, on birinci e, Plüto e, tam çizgide. E, burada birinci evle. Yani e, burada yani önemli bir e, toplumsal bir olayı e, gösteriyor. Yani burada e, Uranüs boğada olması e, yani depremsel bir şeylerin e, tekrarı gibi, e, yani tekrarlanan bir şey, bir olayın meydana gelmesi gibi e, burada. E, yani deprem, büyük bir depremin e, yine e, işte zayiatıyla karşılaşılabilir. Allah korusun. İnşallah olmaz. Çünkü T kare de var burada. Plüto e, ve sekizinci ev ve birinci ev, yani halkı ilgilendiren e, önemli bir durumdan bahsediyor. <laughs> Zaten Mars Yengeç'te, dördüncü evde. Yani ülkenin e, ülkeyi söylüyor burada. Ülke, kendi ülkemizi söylüyor. Ve e, Plüto T karesi var burada. sekizinci ev, birinci ev karşılık. E, Plüto da T kareyi göstermiş. Yani dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bu e, ya bir iç karışıklık, e, büyük e, kargaşa, insanların işte birbirini e, zayi etmesi, e, depremsel de olabilir bu. Bir depremle Allah korusun işte Kahramanmaraş gibi e, on bir ilde meydana gelen e, durumun on bir ilde meydana gelen durumun tekrarlanması gibi e, Allah korusun bir durumla da karşı karşıya gelebiliriz. Umarım e, olmaz tabii ki. E, şimdi bunları anlatıyoruz, illa olacak diye bir şey yok. E, sadece burada gözüken e, haritadaki e, durumları paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarım olmaz. E, yani ona göre temkinli olmakta fayda var. Yani askeri hareketlilik de olabilir bu. E, ya da yani deprem deyince illa bir deprem olmayabilir. Başka bir şey olabilir. İşte ateş elementi yüksek, büyük bir patlama olabilir, yanardağ patlayabilir. Yani artık zaten bu ara hiç olmayan bir şey olmadı, hemen hemen her şey oluyor yani. E, o nedenle biz, ben bunları kaç sene öncesinden söylemiştim zaten, savaşın ayak sesleri diye Facebook'ta yazdım yıllar önce, hatta astrolojiye bile başlamamıştım.
Evet.
İçsel bir e, sezgiydi. Onları yazıyordum o ara. E, ama bu ara depremle ilgili yoğun hissiyatım da var aynı zamanda. E, ve astrolojiye baktığımızda, haritaya baktığımızda da bu yönde gelişmelerin olabileceğini e, söyleyebilirim. Ya da askeri e, gelişmelerin olabileceğini e, öngörebilirim arkadaşlar.
Öngörü.
E, şimdilik bu kadar. E, daha sonraki videomda burçlar, burçları anlatacağız tutulmayla ilgili. Her şey güzel olsun inşallah. E, Allah'ın dediği olur tabii ki. Bu mübarek günde güzel şeylere niyet edelim, odaklanalım. Bizim görevimiz burada olanları sizlere anlatmak, farkındalık yaratmak adına. Hepinize sevgi, selamlar. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.